C H P sözcüsünün e, yapmış olduğu açıklamalar gerçekten vefanın C H P'de hiç olmadığını gösteriyor. Çünkü C H P sözcüsü bizim İzmir'de milletvekili, İzmir İl Başkanlığı yaptı. Oğuz Kağan Salıcı yıllarca onu korudu, kolladı. Bunu biliyorum. Tamam, yani bir kurultay çıkışı yaptığınızda e, tabii ki sözcü olarak genel başkanınızı savunacak olursunuz ama yani hem hırsından, bir takım hakaretamiz sözlerinden yani hayretler içinde kaldığımı ifade edeyim. Bir tarafta gerçekten e, derinliği olan, bu derinliğin içinde bir şeyler ifade etme noktasında bir pozisyonda olan bir e, önceki dönem görev yapan e, bir yetkili bir kişi, yani normal sadece milletvekili değil, uzun yıllar örgütlerde teşkilat başkanlığı yapmış biri.
Teşkilat başkanlığı yaptı efendim.
Bir tarafta da hiçbir derinliği olmayan, gündelik yaşayan C H P Genel Başkanı. Gündelik. Yani C H P Genel Başkanı'na siz bir gün sorsanız, deseniz ki ya normalleşme diyorsunuz da normalleşmede kastettiğiniz nedir? Emin olun bununla alakalı size beş tane cümle kuramaz. Çünkü o an öyle gerekmiştir. Önümüzdeki hafta başka bir şey gerekir. Önümüzdeki ay başka bir şey gerekir. Yüzeysel, derinlemesine inmeyen bir durum var. Bu e, uzun bir süre devam edecek gibi görünüyor. Dediğim gibi bizi kendi stratejimizi çok fazla ilgilendiren bir nokta değil ama tabii ki siyasi rakiplerimizi göz ucuyla takip edeceğiz. Şimdi esas ikiye ayırmak lazım. Yani işi. Dediğim gibi bir, yani e, bir ilin, bir ilçenin, bir büyük şehrin belediye başkanı olduğunuzda e, o şehirde konser hiç düzenlememeniz lazım demek çok doğru değil. Yani e, ben de şimdi belediye başkanı olsam tabii ki vatandaştan böyle bir talep geldiği zaman bunu ücretsiz, yani insanlar ücretsiz bu konserden istifade ediyorlar. E, bizim de katıldığımız, bizim belediye başkanları organize ettiği işler oldu. Gittik. İnsanlar mutlu oluyorlar. Ama e, bir, zamanı önemli. Zaman önemli. Niye önemli? Bazen toplumun tamamını e, rahatsız eden, gerçekten toplumun tamamını üzen hadiseler yaşıyoruz. Yani terör hadiseleri oluyor, başkaca şeyler oluyor, işte deprem felaketi oluyor. Böyle zamanlarda yani ne olursa olsun böyle bir organizasyon yapmamanız lazım. Birincisi. E, ikincisi, böyle bir organizasyon yaptığınızda dediğim gibi bu işin de e, maliyeti, yani sanatçının maliyeti, e, sahne kurulumunun maliyeti, o organizasyon maliyeti yirmi dört saat içinde, kırk sekiz saat içinde bunun maliyeti ne olduğu da e, artık herkes, bu iş yapan herkes biliyor. Yani ben Tanıtım Medya Başkanı olarak dört yıldır E, direkt belki işin göbeğinde değilim bu alanda ama biraz şöyle e, sorsanız bunun maliyeti ne olacağını bilirim. Yani bu maliyetin çok çok üzerinde bir takım maliyetler e, ortaya çıkartmak bir kere e, yanlış. Buradaki e, esas e, bakılması gereken nokta işin doğrusu bu.
Efendim, yasal bir düzenleme olacak mı da bunun üzerine?
Şimdi yani konser konusu normalde uzun süredir bizim yani eleştirdiğimiz, sadece belediyeciliği bu işe indirgediğiniz dediğimiz bir konu. Son günlerde gündeme gelmesine baktığımızda özellikle Mansur Bey'in açıklamalarından burada operasyon yapıldığını ima ettiğini görüyoruz Mansur Yavaş'ın. Hem sağlı sollu bize operasyon yapılıyor ifadesi, aynı zamanda birçok anket yaptırdık, birçoğunda biz Cumhurbaşkanı adayız sözü, bu ifadenin adresi Ekrem İmamoğlu. Bunu da e, görmemek mümkün değil. Dolayısıyla özellikle son zamanlarda kapalı kapılar ardında gizli ve sinsice yapılan birbirlerine operasyon artık bunu iki tarafta gizlemiyor. Alenen birbirlerine çok açık operasyon çekiyorlar. Bu artık çok ayyuka çıkmış bir pozisyon. Yalan dolanla, iftira ile donatılmış bu kılıçlar kınından çıktı. Şövalyeler savaşa tutuştu. Haliyle vatandaş unutuldu, şehirlerde sahipsiz kaldı. Belediye başkanları savaşırken Özgür Özel'in hakemliği ise apayrı bir faciadır. C H P Genel Başkanı bir gün Ankara'dakinin yanında, diğer günde İstanbul'dakinin yanında kalp kırmadan çıkar oyunlarını kapatmaya çalışmakla meşgul. <clears throat> Dün biliyorsunuz İstanbul Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı bir basın toplantısı yaptı. Yaptığı basın toplantısında bu işleri bir algı operasyonu ve bazı internet haber sitelerine bağladı. Burada sorulması gereken esas soru şu: bu internet haber sitelerini maddi olarak destekleyen kimdir?
Biz özellikle medyayla yakından ilgilenen, sizin gibi medyada bulunan gazeteciler bilmektedir ki bir süredir İmamoğlu konvansiyonel medya üzerinde ciddi bir bütçe yönetiyor. Bunu konvansiyonel medyadan ayırıp artık ayrıca bunun yanında, konvansiyonel medyanın yanında sosyal medya haber siteleri üzerinden de çok ciddi bir bütçe yönettiğini görüyoruz, biliyoruz. Mansur Yavaş'ın ima etmiş olduğu haber siteleri, sosyal medya haber siteleri ve aynı zamanda televizyonlar bunlar mıdır? Bugün de bir gazetede yayınlanan bir habere baktığımızda son dört yılda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya alanında yirmi beş tane çıkmış olduğu ihaleyi yirmi iki tanesini alan Murat Ongun'un başında olduğu şirketlerdir. Yani arkadaşlar, seçim kampanyası masraflarını çıkartmak için ya da birbirlerine operasyon çekmek için vatandaşın cebinden çıkan paralara ne yazık ki el atmış vaziyettedirler. Tabii bu yürüyen süreç bizim normalde bu kavgadan mutlu olmamız gerekir mi? Normalde siyasetin baktığınızda öyle bir anlam çıkartılabilir. Ama emin olun şehirler adına üzülüyoruz. Hem şehrine vakit ayırması e, gereken belediye başkanlarının sadece Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve Cumhurbaşkanlığı hedefiyle önlerindeki engelleri ortadan kaldırmak için bu şekilde yapmış olduğu işlerden e, ciddi anlamda e, üzülüyoruz. Çünkü bundan e, mesai harcamaları gereken şehirler mesai harcanmıyor. Bütçe ayırması gereken şehirlerin bütçeleri de buraya ayrılmıyor. Velhasılı Cumhuriyet Halk Partisi'ni zor günler bekliyor. Ama e, ülkenin e, böyle bir gündemle e, yer alması bizim için çok da mutluluk verici bir durum değil. Bizim böyle bir süreçle bir rekabetimiz olur mu? Rekabetimiz olmaz. Çünkü biz bu zihniyetle, bu yapıyla aynı kulvarda yarışmıyoruz. Bizim kulvarımız hizmet ve icraat kulvarıdır. Dolayısıyla bu son süreçte yaşananları yakinen takip ediyoruz. Ee, yaşananların arka planlarına baktığımızda da e, böyle bir durum olduğunu da görüyoruz.